Yazmaya başladık. Bir küçük N, bir büyük N. Evet, görüyorsunuz. Zümra çok başarılı bir şekilde yazmaya devam ediyor. Bugün ödevlerimi bitireceğim diye inatlaşmaya başladı. Çok güzel yazmaya başladı.
Hayatın dengesi vereceğin bir molada gizli. Biraz yavaşla, bir mola ver.
Oo, çok güzel. Bu yazıya öğretmenimiz kesinlikle pek iyi verecek. İşte görüyorsunuz. Mükemmel yazıları görüyorsunuz. Evet. Evet, bu satırdaki son N'mizi yazdık. Diğer satıra geçtik. Küçük N, büyük N, küçük N, büyük N. Evet, küçük N, büyük N. Bakalım Zümra bu yazıya aferin alacak mı öğretmeninden? İlk videomuz az sonra sizlerle. Evet. Son N'yi yaptık. Evet, diğer satıra geçiyoruz arkadaşlar. Küçük N, büyük N. Evet, küçük N, büyük N. Evet, küçük N. Evet, büyük N.